Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Bugün Google haritalarda karşılaştığımız bir e, sorunla ilgili kısaca bir video çekmek istedim. Hemen video nedir? Haritalara giriyoruz. Haritalar tıklıyoruz. Buradan Google haritaları seçiyoruz. Buradan gelen e, görüntüde şöyle İstanbul'u seçelim şuradan. Siz de e, zaten seçiliymiş. Herhangi bir yere zoom yapıyorum. Bakın. İstanbul geliyor, geliyor, geliyor. Ne kadar beklerseniz bekleyin burası netleşmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunun nasıl netleşeceğiyle ilgili hemen e, işlemlere başlayalım. Arkadaşlar buradan şuradan gelin, şuradaki ayarlar kısmından arama ayarları var şurada bakın. Oraya tıklayın. Gelen yerde şurada diğer ayarlar kısmı var. Buraya tıklayalım. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi belli başlı şeyler çıktı. İşte burada da şu dil bölge ayarlarına gelin. Daha sonra sonuç bölgesi, hepsi Türkiye, Türkçe gibi şeyler var. Burayı arkadaşlar Türkiye değil de e, Yunanistan yapalım. Gelen içeride Yunanistan seçip onayla deyin. Ondan sonra arkadaşlar nasıl geldiysek geri geri gideceğiz şuradan. Geri geri gidelim. Bekleyelim, şu an algılıyor. Ee, şu an hala daha yapmadı. Evet, bir şey daha yapacağız. O da şuradan arkadaşlar. Katmanlara geliyorsunuz. Katmanların üstüne gelince bak çıktı daha fazla diyor ya. Buraya tıklayın arkadaşlar. Burada bakın yer küre görünümü diyor bak. Bu tiki tikleyeceğiz arkadaşlar. Bakın hemen ne oldu? Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl netleşti? Evet arkadaşlar. Bir sorunu da böylelikle çözmüş oluyoruz. Biraz önceki bulanıklık gitti. Bunu ister Yunanistan seçin, ister Amerika seçin. Yani yabancı bir Avrupa ülkesi falan seçin. Birkaç tane denedim ben, oluyor. Amerika'da denedik oluyor. Yunanistan'da denedik oluyor. Slovenya'yı denedim oldu. Ama Türkiye'de olmuyor. Böyle netleşmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel net bir şekilde e, işlemi tamamladık. Evet, bugünkü videomuzda böyleydi. Bilgisayarla ilgili bir çalışma yaptık. Google haritalarla ilgili. Umarım e, bu tarz çalışan arkadaşların işine yarar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.